Tasavvuf kitaplarında bir cümle var girişte. O cümlenin birincisi şu: Ey marifetullah'a talip olan kişi! Ey Allah'ımızı tanımaya talip olan kişi! Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı en çok tanıyanınız benim, en çok korkanınız da benim. Demek ki tanımakla orantılı bu. Ne kadar Rabbimizi çok tanırsak o kadar havf-ı ilahi çoğalır. O kadar dikkatimiz, riayetimiz fazlalaşır. Tanımakla alakalı bu. Şimdi bakıyorsunuz dağın başında adam devlet yetkililerine saldırıyor, saldırıyor. Fakat çok yakın olan kimse de böyle ağzını tutup da konuşuyor. Neden? Dudaktan çözümlenir de konuştuğu, eğer yasak bir söz olursa divanı harbe giderim. Allah'ımıza yakın olanlar çok dikkatli olurlar. Çünkü onu tanıyor. Onu tanımaya çalışacağız. Tanımamızın yolu isimlerini bileceğiz, sıfatlarını bileceğiz, fiillerini bileceğiz. Onu